Evet, Sayın Başkan, kıymetli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konu biraz önce Sayın Başkan'ın da ifade ettiği gibi Kahramanmaraş depremlerinin bireylerin afet bilincine yönelik tutumları üzerine etkilerinin incelenmesi. Bu sunumu hazırlarken, bu konuyu hazırlarken özellikle istatistik alanında Profesör Doktor Sinan Saraçlı hocamla birlikte hareket ettik. Ona da buradan saygılarımı sunuyorum. Konu deprem, biraz hüzünlü bir konu ama bir o kadar da önemli bir konu. Şimdi 6 Şubat 2023 ülke tarihimizde gerçekten karanlık bir gündü. 4.17'de 7.7 Kahramanmaraş Pazarcık merkezli bir depremle sarsıldık. Ender görünür bir şekilde birinci depremden sadece 9 saat sonra ikinci bir büyük depremle sarsıldık. Şimdi deprem ülkenin gerçeği. Engellemek mümkün değilse o zaman yapmamız gereken depremden korunmanın yollarını aramamız. Biz depreme hazırlık sürecini 3 kısımda değerlendiriyoruz. Öncesi, sırası ve sonrası şeklinde. Her ne kadar Kahramanmaraş merkezli olsa da depremimiz çevresindeki 10 ili de aldığı için toplamda 11 illik çok geniş bir alanı kapsamıştır. Bizler bu çalışmada Akut Afyonkarahisar ekibine gönüllü olmak için başvurmuş gönüllü adaylarının bilişsel, duygusal ve davranışsal boyutuyla tutumlarını değerlendirdik. Yani bir şeyi biliyorlar mı? Bu bilgiyi hissettiler mi? Ve bunu uyguladılar mı? Şimdi ben size biraz Akut'tan bahsedeyim isterseniz. Akut 1994 yılında Bolkar Dağları'nda kaybolan iki genç dağcıyı bulmak için 14 gün süren fakat sonuçsuz kalan arama kurtarma çalışmalarının sonrasında dağcılığı iyi bilen fakat arama kurtarma teknikleri konusunda bilgisi sınırlı olan bir grup dağcı tarafından kurulmuştur. 1995 yılında ilk kurulma gerçekleşmiştir. Akut Arama Kurtarma Derneği. Şimdi insanlar genellikle şöyle diyor, aramanın A'sı alınmış, kurtarmanın kut kısmı alınmış diye. Bu şekilde düşünenler var mı aranızda? Evet, genelde böyle düşünüyor çünkü. Aslında akut bir tıp terimidir. Ani başlayan, hızlı başlayan ve kısa süreli hastalıklara verilen isimdir.
Deprem, sel, yangın, kaza, kaybolma da böyle değil midir? İşte bundan esinlenen kurucularımız ismini, derneğin ismini AKUT Arama Kurtarma olarak vermişler. 14 Mart 1996 yılında resmi olarak kurulmuş. Özellikle 1998 yılındaki Adana Ceyhan depremindeki yararlılıklar nedeniyle de 19 Ocak 1999'da Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına dernek statüsüne kavuşmuş. Sadece arama kurtarma mı yapar? Hayır. En önemli ayaklarından bir tanesi de eğitim, bilinçlendirme seminerleri. Geçtiğimiz dönemde ortalama yılda 2000 oturumla 100.000 kişiye ulaşarak deprem bilinçlendirme seminerleri, afet bilinçlendirme seminerleri vermiş. AKUT turu yaklaşık 5,5 milyon insana tüm ülkede birçok yeri gezerek 5 yıl içerisinde 5,5 milyon kişiye ulaşarak çok ciddi eğitimler vermiştir. Kahramanmaraş özelinde AKUT'u değerlendirmek gerekirse 194'ün üzerinde operasyona çıkılmış ve 235 canlı kazazede tahliye edilmiş. Maalesef 291 de eks alınmıştır. AKUT Afyonkarahisar'a baktığımızda 30 operasyonel ekipten bir tanesidir. Operasyonel ekip kavramını şöyle açmak gerekirse bizim doğada arama kurtarmamız, kentsel arama kurtarmamız, selde, çığda gibi bazı branşlarımız var. Bu branşlarda yetkin elemanlarımız varsa, teknik malzemelerimiz varsa o ekibe biz operasyonel diyoruz ki Afyon da bunların arasındadır. 2014 yılında kurulmuştur. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne kadar emek harcayan tüm gönüllülerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Şimdi AKUT Afyonkarahisar ekibi zaman zaman gönüllü alımları alarak kadrosunu genişlendirmek, güçlendirmek için çabalar sarf ediyor. Burada dikkatinizi çekiyorsa tabloda Aralık 2022'de, yani depremden 2,5-3 ay kadar önce bir alım süreci başlamış. 41 kişi başvurmuş, 24'ü katılmak zorunlu olduğu bir takım eğitimler var. Yani biz insanlarla tanışıyoruz, bir tanışma toplantısı yapıyoruz. Sonra afet bilinçlendirme semineri düzenliyoruz ki olur da ya bu gömlek bana biraz dar geldi, zor geldi bu iş, öyle dışarıdan göründüğü gibi değilmiş deyip ayrılırsa bile en azından temel bilinçlendirmelere sahip bir şekilde ayrılsın diye. Bu eğitimlerimize 24 kişi katılmış ve süreç sonucunda 17 kişi aramıza yeni taze kan olarak gelmiş. Ama deprem olunca bakın 210 müracaatımız var. Hatta bundan daha fazlaydı da artık bir dakika durun dedik yani.
118 tanışma toplantısı ve afet bilinçlendirme toplantısına gelip sürecin sonunda 101 kişi aramıza katılmaya hak kazanmış. İşte biz bu uygulamayla bu 101 arkadaşımıza depremden önceki bilinç seviyeniz, depremden sonraki bilinç seviyeniz nedir şeklinde beşli Likert tarzında hazırlanmış 30 soruyla yine demografik yapılarını tespit ettiğimiz 4-5 soruyla da bir anket yürüttük ve bu anket sonuçlarını SPSS programında değerlendirerek çarpıcı bazı sonuçlar elde ettik. Örneğin cinsiyet, %33'e yakın kadın gönüllü adayımız var. Bu sevindirici. Hatta size şöyle de bir bilgi vereyim. AKUT'un şu anda genel başkanı, ikinci başkanı ve genel sekreteri kadın. Aynı zamanda AKUT Afyonkarahisar yönetiminden de arkadaşlarım buradalar. Karar grubumuzun, yönetimimizin sözcüsü de kadın. İtiraf etmek gerekirse kadın eli değdiği zaman bir şeyler daha güzel ilerliyor. Cinsiyete geçip yaşa geldiğimizde büyük bir çoğunluğu genç ve orta yaştan oluşuyor. 56 yaş üzerinde sadece bir müracaatımız var. Mesleklere geldiğimizde %22'ye yakın öğrenciler, üniversite öğrencileri genellikle bize başvurmuş. Burada işte kamu ve özel sektörlerde görünüyor. Eğitim durumu çok ilginç arkadaşlar. Lütfen buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. %50 gibi lisans mezunu insanlar gönüllü olmak için müracaat etmiş. Buna ön lisans ve yüksek lisansı da dahil ederseniz neredeyse %80 yüksek öğrenim mezunu insan bu işin içerisinde, AKUT'un içerisinde, arama kurtarmanın içerisinde olmak için müracaatta bulunmuş. Şimdi cinsiyetlere göre deprem öncesi ve deprem sonrası farkındalık ortalamaları T-testi sonuçlarına bakacak olursak, şurada koyu renkli 0,028 P değerinin 0,05'ten küçük olduğu durumlarda anlamlı bir farklılık gözetleniyor. Nedir bu? Burası da çok ilginç. Deprem öncesinde erkekler farkındalık olarak daha yüksek. Hani şöyle düşünün, bir ev almaya gidiyorsunuz. Kadın belki diyor ki ya işte ışıklandırmalar, ledler güzel, yerler çok hoş, işte duvar saten alçı. Ama erkek herhalde buranın kolon kiriş yapısı nasıl, temeli sağlam mı, duygusal tarafı nasıl filan gibi oralardan yaklaştığı için bu farkı görebiliyoruz. Deprem sonrasında kadınlar her zamanki gibi hemen %40'a çıkartmışlar bu hassasiyetlerini ve daha iyi bir pozisyona gelmişler. Ama birbirlerine çok yakın 40 ile 39.8 görebiliyoruz. Yine deprem öncesi ve deprem sonrası farkındalık ortalamalarına ilişkin bağımlı örneklem T-testi sonuçlarına baktığımızda da yine bir farkındalık görüyoruz.
Bu farkındalığı ortalama ve standart sapmalarına yüklediğimizde deprem öncesinde 33.87 olan farkındalık deprem sonrası 40.08'e kadar yükseliyor. Demek ki insanlar böyle durumlarda afetlerle, depremlerle, sellerle, çığlarla karşılaştıkları zaman hassas davranıyorlar, daha farkında hareket ediyorlar diyoruz. Şimdi ilk konuşmanın başlangıcında da belirttim. Tartışma ve sonuç bölümüne baktığımızda bilişsel, duysal ve davranışsal olarak tutumları biraz şöyle inceleyelim birlikte. Örneğin AKUT Güvendeyim uygulaması var. İndirmeyenler varsa cep telefonuna indirebilir. Çok güzel bir uygulama. Daha önceden belirlediğiniz 10 kişiye otomatik mesaj atıyor, sizin konumunuzu atıyor. İyiyim, şuradayım, şu haldeyim gibi. Böylelikle özellikle depremin ilk saatlerinde telefonların kilitlenmesi, santrallerin devre dışı kalması gibi bütün olasılıkları halletmiş oluyor. Şimdi biz bu 101 arkadaşa yaptığımız seminerde AKUT Güvendeyim uygulamasını anlattık ve sonra biliyor musunuz diye sorduğumuzda %32, %33 civarında evet biliyoruz geldi. Sonra %51.5 gibi deprem sonrasında bu sizin telefonunuzda olması gereken bir uygulama mı? Evet, kesinlikle olması gereken diye söylenildi. Ve en sonunda ne yaptınız? Bu bildiğinizi ve duygusal olarak hissettiğiniz bu uygulamayı yüklediniz mi dediğimizde %55 gibi bir rakamın yüklemeyi tamamladığını gördük. Bu demek ki eğitimle, bilinçlendirmeyle bir takım hareketlerin gerçekleşebildiğini bize gösterdi. Deprem öncesinde neler var? Örneğin bir tehlike avı konusunda bilinçlendirdik. Hepsini tek tek böyle çizelge halinde sunum yetişmeyeceği için yansıtamadım. Ama depremde bir tehlike avı nedir? Yapısal olmayan hasarlar var. Yani sabah 4.17'de sarsıntıyla uyandınız. Apar topar deprem geçtikten sonra tahliye etme aşamasına geldiniz. Çocuğunuzu bağrınıza bastınız. Acil durum çantasını elinize aldınız ve terk edeceksiniz. Ama ondan 2 gün önce evin hanımı çok hoş bir görüntü sergilesin diye evin girişinde vestiyerin yanına şöyle çiniden büyük bir vazo yerleştirdi. Niye? Estetik, hoş bir ambiyans olsun diye. Kapı açıldı mıydı görünsün. Gerçekten de güzel göründü ama işte yapısal olmayan hasarlarla sarsıntı sırasında o vazo devrildi ve parçalandı. Ayakkabıyla yatan var mı aranızda? Yok. 4.17'de apar topar kalktınız, çocuğunuzu bağrınıza bastınız, acil durum çantasını aldınız, evi terk ediyorsunuz. Ama terk etme alanınızda paramparça olmuş çanak çölmek parçaları ayaklarınızı kesiyor. Bakın basit gibi görünen ama hayatımızı ciddi şekilde etkileyen. Evinizde avizeler acaba sağlam mı?
Taktığınız tablolar, panolar acaba yerinde iyi mi? Hiçbir şey olmazken yatak odasında yatak başındaki evlilik fotoğrafının yerinden sökülüp vatandaşın kafasına düşmüş olma olasılığını düşünmeniz lazım eğitimini verdiğimizde bu tehlike ağını arkadaşlarımızın yaptığı sonucunu gördük. Tabii acil durum çantası, siyah kavramı var mesela. İşte bayanlar bilir, evde temizlik ürünleri vardır değişik. Bunlar genellikle bir arada bulundurulur. Çok yanlış. Başlı başına ayrı kaplardayken sorun yok. Ama deprem sırasında bunlar birbirleriyle birleşirse bir takım kimyasal reaksiyonlara sebebiyet veriyor. Ciddi tehlikeler oluşturuyor. Dedi ki siyah yapın, yani ayırın, ayrıştırın bunları. İşte bir kısmı banyodaysa bir kısmı tuvalette, bir kısmı mutfakta, bir kısmı balkonda olsun dedik. Bunu da arkadaşlarımız uygulamışlar. Alternatif iletişim araçları zaten birçoğumuzun telefonunda var. İşte WhatsApp, Bip vesaire gibi telefon çekmezse kullanabileceğimiz. Afet ve acil durum, buluşma ve toplantı yerlerini belirlediniz mi? Öyle değil mi? Şimdi siz sabah işe gittiniz, eşiniz işe gitti, çocuklar okula gitti. Belki anne baba evde bakıma muhtaç, sizin elinizde kalıyor. Deprem oldu. Nerede buluşacaksınız? Evde mi, iş yerinizde mi, okulda mı? Bunlarla alakalı yerleri belirlediniz mi? Evet, gönüllü adaylarımız dedi ki doğru, belirledik. STK'larda gönüllülük, yani ileriden bakmayalım, elimizi taşın altına sokalım mı? Evet, sokalım kararı aldık. Ama bütün bunlara rağmen iş biraz duygusal tarafa yöneldiğinde garip sonuçlarla karşılaşıyoruz. Nasıl? Deprem sigortası biliyor musunuz arkadaşlar? %41, evet. Peki deprem oldu, ev yıkıldı, can kaybı olmadığını düşünelim. Adam 4.16'da evi vardı, son model bir arabası vardı, dükkanı, tezgahı vardı, hepsi yıkıldı, canını kurtardı, şükretti. Ama maddi kayıpları var. Deprem sigortası bu maddi kayıpları karşılamada etkili mi? Bunu hissettiniz mi? Evet, duygusal olarak hissettik. %60. Peki deprem sigortası yaptırdınız mı? Sadece %38.
Zorunlu değil mi hocam?
Yeni evlerde zorunlu ama ondan sonraki yenileme kişinin kendi tercihine bağlı.
Araçlarda var mı hocam deprem?
Araçlarda da depremi dahil edebiliyorsunuz sigortanın içerisine. Biraz fazla verdiğinizde.
Hocam soru alalım.
Tabii soruları sonra alalım eğer mümkünse, tamam. Buradaki şunu gördüğümüzde şöyle düşünmek işten bile değil, değil mi? Hani ölüm en büyük öğretmendi. Arkadaşlar 50 binin üzerinde can kaybettik.
50 binin üzerindeki can kaybı bile bizde eğer bir şeyleri farkına varmamıza sebebiyet vermediyse, adım atmamıza sebebiyet vermediyse başka ne yapılabilir? Ne verir, nasıl bir ders alabiliriz? Burada bu sonuç maalesef üzücü. Demek ki farkındalıkla beraber birkaç ufak tefek şey yapıyoruz. Pek de maddiyata düşmeyenleri yapıyoruz. Ama işin direkt maddiyat boyutu oldu muydu tutuk davranıyoruz maalesef. Bu da sorgulanması gereken bir nokta. Hemen toparlıyorum. Özellikle gönüllü adayları aldıkları afet bilinci eğitiminden etkilenmişler ve yaşam mekanlarında işte biraz önce söylediklerime benzer bir takım tedbirler, bir takım gelişimler yapmışlar. Bunu hayatlarına aktardıklarını tespit ettik. Afet konusunda bilişsel ve davranışsal boyuttaki bazı düşük sonuçların deprem sigortası gibi falan bilinçlendirmeyle, eğitimle düzelebileceğini kabul ediyoruz. Yine eğitimin bilinçlendirme ve uygulamaya yönelik uygulamaya geçirmede de önemli bir rol aldığını itiraf ediyoruz. Ve herhalde bu çalışmanın en önemli sonucu mevcut eğitim programlarında afet bilinci ve duyarlılığını geliştirebilecek zorunlu afet eğitim derslerinin mutlaka okutulması gerekliliği. Çünkü bilmek yeterli değil. Bileceğiz, bunun gerekliliğini bütün vücudumuzda duygusal olarak hissedeceğiz ve bunu davranış boyutuna taşıyabilmemiz gerekiyor. Hızlı olmamıştır umarım. Süreye sadık kalmak adına biraz hızlı gittim. Afetsiz günler diliyorum. Daha ayrıntılı bilgiler akut.org.tr adresinden ulaşılabilir. Teşekkür ediyorum.